Merhaba, ben merakZ. Hiç dikkat ettin mi? Bazen farklı zamanlarda, hatta yıllar geçse bile aynı rüyayı tekrar tekrar görürüz. Peki neden? Bilinçaltımız bize bir şey mi anlatmak istiyor? Yoksa beynin bir hatası mı bu? Aslında her şey beynin düzen arama alışkanlığıyla ilgili. Beynimiz tıpkı bir bilgisayar gibi çalışır. Geçmişte yaşadığımız olayları, duyguları ve korkuları sürekli yeniden işler. Eğer bir duygu veya olay seni derinden etkilemişse, beyin o anı tam olarak çözümleyemediği için rüyalarda tekrar oynatır. Bu yüzden benzer rüyaları görürsün. Yani tekrarlayan rüyalar bir mesaj gibidir. Stres, korku, özlem veya bastırılmış düşünceler hepsi farklı sembollerle rüyalarda geri döner. Örneğin sürekli bir yerden kaçtığını gördüğün bir rüya aslında hayatında kaçtığın bir durumun yansıması olabilir. Bilim ne diyor? Araştırmalara göre insanların yaklaşık yüzde altmışı hayatı boyunca en az bir kere aynı rüyayı tekrar görüyor. En yaygın tekrarlayan rüyalar: düşmek, dişlerin dökülmesi, sınava geç kalmak ya da birinden kaçmak. Tüm bunlar beynin duygusal yükünü hafifletme çabasından kaynaklanıyor. Rüyalar, duygusal bir yeniden başlatma tuşu gibi. Bazı uzmanlara göre ise tekrarlayan rüyalar zihinsel bir uyarı sistemi. Bir şeyleri değiştirme zamanı geldi, diyor olabilir. Ben merakZ, eğer sen de bazen aynı rüyayı görüyorsan yalnız değilsin. Beynin sana bir şey anlatmaya çalışıyor olabilir.
Bu videoyu beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.